Selamünaleyküm arkadaşlar. Gülhan'ın Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber halka tatlısı yapalım. Burada bir, bir çay bardağı yoğurdumuz var. İki çay bardağı da süt koyalım. Yarım çay bardağından biraz az sıvı yağ koyalım. Şöyle çok az çay kaşığı ucu gibi tuz koydum. Bir tane yumurta. Arkadaşlar bir, bir çay bardağı irmik, iki su bardağı un, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu. Bunu da karıştıralım. Arkadaşlar burada şerbetimi de yaptım. üç su bardağı şekere üç su bardağı su kattım. üç bire bir yaptım.
Arkadaşlar, tulumba tatlısıyla halka tatlısı yaptım. Böyle oldu, güzel oldu. Üzerine de biraz e, şey atalım. Hindistan cevizi. Üzerine de Hindistan cevizi attık. Böyle oldu. Tulumba tatlısı, halka tatlısı. Güzel oldular arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber e, halka tatlısıyla tulumba tatlısı yaptık. Bizlere afiyet olsun. Sizler hakkınızı helal edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.